Drama köprüsü Hasan, dardı geçilmez bre Hasan, dardı geçilmez. Soğuktur suları Hasan, bir tas içilmez. Soğuktur suları Hasan, bir tas içilmez. Anadan geçilir bre Hasan, yardan geçilmez bre Hasan, yardan geçilmez. At Martini debreli Hasan, dağlar inlesin. Drama mahpusunda Hasan, dostlar dinlesin. At Martini debreli Hasan, dağlar inlesin. Drama mahpusunda ey dost, canlar dinlesin.
Mezar taşları Hasan, koyun mu sandın de Hasan, koyun mu sandın? Adam öldürmeyi Hasan, oyun mu sandın? Adam öldürmeyi Hasan, oyun mu sandın? Drama mahpusun Hasan, evin mi sandın de Hasan, evin mi sandın? At Martini tebreli Hasan, dağlar inlesin. Drama mahpusunda Hasan, dostlar dinlesin. At Martini tebreli Hasan, dağlar inlesin. Drama mahpusunda ey dost.
Arkadaşlar, videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, YouTube'da yeniyim, fazla abonem yok. Çok fazla tıklanma almama rağmen e, para kazanamıyorum. Çünkü eskiden YouTube on bin tıklanma başına para veriyordu. Baktı herkes on bin tıklanma alıyor. Bunu kaldırdı. En az bin tane abonen olman gerekiyor. Şu an benim yirmi sekiz bin tıklanmam var ama para kazanamıyorum. Ee, bin tane abonem olmadığı için. Eğer bin tane abonem olmuş olsaydı o yirmi sekiz bin tıklanmadan en az yani iki bin beş yüz iki bin altı yüz T L gibi par- bir para kazanmam gerekiyordu. O yüzden kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim.